Değerli öğretmen arkadaşlarım, saygıdeğer misafirlerimiz ve canım öğrencilerim. Çok sayılmaz dokuz ay kadar önceydi. Onları merakla, heyecanla çarpan kalbinizle getirip emanet ettiniz ellerime. En az onlar, onlar ve sizler kadar heyecanlıydım ben de. Fakat yüreklerine ulaşacak bir yol bularak bunu aşabilirdim. Umduğumuzdan kısa sürede karşılıklı oluşturduk bunu. Artık güvenli, bildik ev ortamındaymış gibi topluca bir aradaydık. Topluluk olmanın, birlikte yaşamanın, kuralların ben algısından biz algısına geçişin emekleme dönemi. Yıllardır oluşan benliğimle, vermek istediklerimin telaşı ve hazzıyla sarmaladım onları. Her anlarında anneliğin alfabesiyle, öğretmenliğin alfabesiyle, Türkçenin ve insanlığın alfabesiyle ilk ben heceledim yavrularımı. Sonra onlar varlıklarıyla beni hecelediler, anlamlandırdılar. Bana tekrar kim olduğumu, ne için var olduğumu anımsattılar. Onlarla uyuyup onlarla uyandım. Boşluğa, masaya, deftere, minik parmaklarının çizdiği her sesle, her heceyle, kelimeyle şımardı sevincim. Her cümleyi büyümeye kurdular. Her cümlelerinde büyüdüm. Onlar da içinde ben geçen cümleler yaptılar. İçinden öğretmen geçen şarkıları, şiirleri çok sevdiler. İçinde mutluluk geçen her şarkıyı, şiiri, masalı sevdiğim gibi sevdim onları. Biri olmadan diğeri de olamazmış gibi geldi. Onlar sanki ancak birlikte olduklarında bir bütündüler. Bu yüzden gelmeyeni hep aradı gözlerimiz. İşte bunlar onları birey yapan, insan kılan, birbirlerine bağlayan duygulardı. Ne çabuk dedim, ne çabuk oldunuz böyle çocuk, böyle sapına kadar dost ve insan. Birbirimizin rüyalarında başrol oynadık geceleri. Uyku defterlerimize masallar doluştu. Harflerin, eğri büğrü şekillerin dilini çözünce dünyayı da anlayabileceğimizi sezdik. Masallar, şiirler ve şarkılar kendi sesimizle süslendi. Sayılar vardı sonra, onlarla çoğaltmayı, bölüşmeyi öğrendik. Ve en önemlisi artık insanı tanıyoruz. Sevgiye, dostluğa ve emeğe değer veriyoruz. Yürekle anlıyoruz ve hep paylaşıyoruz. Fazla gelen bir dilim keki bile.
Birbirimizi sevmeyi, onu dillendirmeyi, onun ve hayatın birçok dilde söylenebileceğini, yani sanatı da tanıyoruz. Artık hayatın resmini yapabilir, ezgisini mırıldanabilir, şiirini, öyküsünü yazabilir, fotoğrafını çekebilir, heykelini bile yapabiliriz. Artık büyüdük. Bencilleşmeden, dayanışarak, severek, anlayarak var olmanın tadına vardık çoktan. Büyümeye, büyütmeye, var olmaya devam edeceğiz. Ve siz sevgili velilerim, anne baba olmanın, abi abla olmanın en zor ama en keyifli dönemlerinden birini yaşadınız. Okuma ve yazmayı nasıl bu kadar çabuk ve kolay başardığımızı düşününce hem çocuklarımın, hem sizin, hem benim bir bütün olmamız en büyük etkendi. Baharda açan çiçekler gibi teker teker okumaya geçtiklerinde duyduğum heyecanı sözlerle anlatabilmem mümkün değil. Ha bir de zevkle kendim ve sizler ilkokul günlerine döndük ya, bu duygu da oldukça kıymetliydi. Hep birbirimize öğrettik hayatı. Doğrusu da buydu. Zaman zaman okulu evlerinize taşıdım belki ama sadece okul değildi ki eğitim ortamı. Hiç gücenmeden evde devam ettirdiniz derslerimizi. Varlığınız ve destekleriniz için sonsuz teşekkürler. Ayrıca söylemeden geçemeyeceğim tek liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün toplumun uygarlık düzeyi öğretmene verdiği değerle ölçülür sözünün ışığında mesleğimizin gittikçe itibarsızlaştırılmasını ve eğitimcilere yapılan her türlü şiddeti kınıyor, bugüne kadar kaybettiğimiz nice eğitim şehitlerini minnetle anıyorum. Bugün artık söz sırası çocuklarımızda. O minik yürekleri yerinden çıkacakmışçasına heyecanla çarparken hep birlikte çok büyük bir alkışla onları yüreklendirmeye ne dersiniz? İyi seyirler.